Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi sunucunuza nasıl beş yüz tane üye çekersiniz bunu göstereceğim. Bir önceki bölümünü izleme, yani bu ikinci bölümü bu serinin. Bir önceki bölümünü izlemeyenler kartlarda çıkmıştır zaten video. Oradan tıklayıp diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce DarkSide Public sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Oradan tıklayıp giriş yapabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi anlat bu bölümde anlatacağım konu partner text nasıl yapılır veya partnership nasıl yapılır bunu göstereceğim. Diğer videoda da zaten Join for Join'i anlatmıştım. Şimdi benim şöyle sunucuma özel bir partner textim var böyle. Siz de bunu nasıl yap- yaparsınız bunu göstereceğim. Şimdi açıklamada bir tane link verdim. O linke tıklayın, böyle bir yer açılacak karşınıza. Sonra e, solda karakterler var. Tıklayın. Sonra e, buradan e, aşağıya gelin. Technical var. Bunu tıklayın. Ve burada e, şekiller var. E, mesela buradan e, bunu seçelim mesela. Kopyalayayım. Tıkladığınızda copy diyor. Sonra tıklayın ona, kopyalanmış oluyor zaten. Şimdi bir tane sunucu aç açtım ben deneme için. Şöyle bunu yazalım. Mesela Wisher yazdım. Benim kendi nickim. Sonra bir de şunu yapalım şöyle. Buraya da C T R V yaparak. Yani böyle değişik bir şey oldu. Sizin kararınıza göre gördüğünüz gibi e, burada bir sürü böyle şekiller var. Tabi e, diğer şeyleri de seçebilirsiniz buradan. Mesela Arabic, Armenian falan öyle değişik şey e, kategoriler var. E, siz de oradan seçebilirsiniz. Ben e, burayı anlattım. Siz de oradan inceleyebilirsiniz. E, yani burada değişik değişik gördüğünüz gibi şekiller var. Buradan kendi kararınıza göre, kendi nasıl istiyorsanız, göz e, zevkinize göre seçebilirsiniz. Yani ben de öyle yaptım. Yine zaten göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi partner text. E, siz de böyle kanal açabilirsiniz. E, yapacağınız şey mesela yaptınız diyelim. E, böyle bir e, yani partner text yaptınız diyelim. E, altına linki atmayı unutmayın. E, linki de e, şöyle e, buraya tıklayın e, isminize veya buraya sağ tıklayın sunucunuza. Şöyle sağ tıklayın. İnsanları davet et var. Buraya tıklayın. Ee, sonra davet bağlantısını düzenleyin. Buradan asla yapın ve buradan limit yok yapın. Yeni bir bağlantı oluştur deyin.
E, ve buradan kopyalayı tıklayın. Gördüğünüz gibi zaten e, sınırsız linki oluşmuş olacaktır. E, bir önceki videoda da anlattım. Orada partner text kullanmanıza gerek yok. Çünkü zaten join for join yaptığınız için kullanmanıza gerek kalmıyor. Ama e, bunu yaptığınızda da e, mesela bir sunucuda reklam yapacaksınız diyelim. E, bunu kopyalayıp partner textinizi kopyalayın ve o kişiye atın böyle. Yani bir sürü kişiye atabilirsiniz. Bu şekilde reklam yapabilirsiniz. Bu serinin üçüncü bölümünün de gelmesini planlıyorum. Bu arada yarın e, canlı yayın olabilir. Yani şu an saati belirli değil ama canlı yayın olabilir. O yüzden e, kanala abone olmayı unutmayın. E, oradan zaten e, çanı da açarsanız e, bildirim gelir zaten size canlı yayınla, e, canlı yayın açtığımda. E, YouTube'dan açacağım bu arada. E, videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Her, e, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.